2010'dan beri Erikli'deyim. Son 3 senedir Erikli'yi artık sevmiyorum. Gelmek bile istemiyorum. Çocuklarım burada büyüdüğü için burayı çok seviyorlar. O yüzden mecburiyetten geliyoruz. Erikli'nin bitmek bilmeyen sorunları var. Hiçbir şekilde belediye olunca daha da kötü oldu. Sahiller çöp içinde. Bir tane WC ve duş koymak çok mu zor? Yollar pislik içinde. 2 senedir yolun tozunu çekiyoruz. Sineklere hiçbir şekilde çözüm bulunamadı. Yani bitmek tükenmek bilmiyor sorunları. Biz mutsuzuz. Ama vergiler gayet düzenli ödeniyor. Cezalar kesiliyor, tahsil ediliyor. Hiçbir hizmet almıyoruz. Günübirlikçiler de geliyor, çöplerini bırakıp gidiyorlar.
Biz yaklaşık olarak 2011 yılından, yani 10 seneye aşkın bir süredir Erikli'de yaz dönemlerimizi geçiriyoruz. Çocuklarımız burada yaz tatillerini geçiriyorlar. Biz de yaşamaya gayret ediyoruz. Hem tatilimizi yapıyoruz hem de burada doğal güzelliklerden faydalanmaya çalışıyoruz. Erikli tabii gerçekten doğal güzellikleriyle ülkemizin çok güzel coğrafyalarından birisi. Fakat maalesef tüm yurdumuzda olduğu gibi Erikli'de de yerel yönetimlerin yeterli ilgiyi, alakayı veremediği konumlarından bir tanesi. Erikli'de yaşamaktan dolayısıyla memnunuz ancak alamadığımız hizmetlerden ötürü ve doğal güzelliklerin göz göre göre harcanmasından ötürü gerçekten hepimizin içi fazlasıyla acıyor.
Yollar, sular, kumsallar, pislikler. Ondan sonra aldığımız suları içemiyoruz, yemeklere kullanamıyoruz. Biz bunların parasını boşuna mı verdik?
Dişimizi fırçalayamıyoruz.
Evet. Yani o kadar zor durumdayız ki ya yemek yapamıyoruz. Suyu Keşan'a gidip su alıyoruz. Günah yani, o paralarımıza günah. Emekli maaşına geçiniyoruz zaten biz.
Ben 5 yaşından beri Erikli'de ikamet ediyorum. Erikli'de en büyük problemler kumsalların kiralanması, arıtmanın Hiç çalışmaması, yollar çok berbat. Bir de bak torun bakıyoruz burada. Bu sene torunlarımızın ayakları yere bere içinde. Sivrisinekler. Biz defalarca belediyeyi aradık 153. Beyaz masayı. Bize çok tatlı dille geliyoruz, bugün geliyoruz, yarın hayır. Hiç kimse gelmiyor. Bizi sel bastı, bahçelerimiz batak mil ve çok sinek oldu, sivrisinek. Çocuklarımızın ayakları yara bere içinde. Sayın Başkanım, yani bize acımıyorsunuz, bari çocuklarımıza acıyın.
30 seneye dayandı. İlk zamanlar çok memnunduk da yani son kaç 5-6 senedir berbat.
10 yılı aşkın bir süredir Erikli'nin yollarıyla alakalı somut hiçbir adım atılmadı. Gördüğünüz gibi her yıl çok daha kötüye giden bir fotoğraf karşımızda. Burada gün içerisinde çocuklarımız ve biz tozdan, topraktan geçemiyoruz.
Yarın biz bu yollarda yürüyemiyoruz. Yaşlıyız. Gidip şuraya gideceğim, küt düşeceğim, buraya gideceğim. Yollar çukur, pislik. Yani şu yolları bir yapsınlar. Hayatımız tehlikede yani bunu biliyor. Para toplamayı biliyorlar. Parayı topla, su için dünyanın parasını ödedik. Suyu biz içemiyor. Bir yemeğe koyamıyor, çaya koyamıyor. Hiç suyu kullanamıyor. Sadece bir banyo bu kadar. Hiçbir suyu kullandığımız yok. Su pisliktir. Temiz su yok. Yani bu haklarımızı aramak zorundayız.
Valla 12 sene oldu aşağı yukarı. Buradayım. Erikli güzel bir yerimiz. Yaşaması güzel fakat hizmetler biraz geri kalıyor gibi geliyor bana. Valla ben yaşadığım sürece denizimiz güzel. Arada bir kapaklar açılsa da atık suyu salınsa da Erikli'miz güzel. Gene bazı bazı denize giriyoruz. Denizi net bir şekilde görüyoruz. Fakat bu yaşanan en son iki tane sel bizi bitirdi. Kapılarımızın içinden bile su girdi evimizin içine. Biraz daha özen gösterilse şu Erikli'miz çok güzel olacak. Şimdi bir tozumuz var. Sel gitti, toz kaldı. Bu Pehlivan Otel'in caddesi denizden yukarıya kadar olan bir kısım da yapılmamış, asfaltlanmamış. Ama bir araba geçtiği zaman toz yutuyoruz resmen. Özellikle perde taktık toz gelmesin diye. Her sabah hanım yıkıyor. Nedir bu toz? Nedir bu toz? En sonunda galiba evimizi satacağız. Erikli'den vazgeçeceğiz. Bu olacak. Başka yolu yok.
İlk geldiğimizde tabii ki doğa çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Fakat son yıllarda işte yolların yapılmaması, altyapının olmaması, gölün kirlenmesi, atık denize akması, bunların hepsi bizi rahatsız ediyor. Yani Erikli hiç gelişmedi. Erikli gelişmesi gerekirken tam tersine çok geri kaldı. Madem vergiler alınıyorsa Her şeyi biz ödüyorsak o zaman biz de onun karşılığını bekliyoruz.
30 yıldır Erikli'deyiz.
90'dan beri buradayız.
Halk plajında özelleştirilmeye ve kanunlara aykırı şekilde denizden mesafe olayına yanlış yapmalarına aykırı gelmelerine karşıyım. Mesela çevre koruma altındaki gölümüze arıtmayı yapıp arıtma tesisinin yetersiz çalışmasından ötürü kendi pisliğimizde yüzmekten çok şikayetçiyim.
Bu mevsimde bu inşaat yollar yapılmaz. Bir seneden beri bu yollar bozuk. Tam kalabalık oldu. Millet geldi, biz burada bekçi gibi bekliyoruz basmasınlar etmesinler diye. Yani bunları sezon başında veya sezon sonunda yapmaları lazım. Yani çok büyük eksikleri var. Bu da belediyenin suçu. Kiraları, şeyleri veriyoruz, vergileri veriyoruz. Her türlü şeyi yapıyoruz. Ceremesini de biz çekiyoruz tozlu toprağı. Yani şu anda öksürükten ciğerlerimize tozlar yapıştı, mahvolduk.
Yani yolların bozukluğu nedeniyle arabaların altları mahvoluyor. Her yere vuruyoruz. Toz inanılmaz çok fazla. Bu sene 3 senedir gelmiyordum. Bu yıl geldim ama gerçekten çok kötü yani. Annemin mesela astımı var, mahvoldu şu an tozdan gerçekten. Ve Keşan'a döndüğünde Mustafa Bey'e de bunu ileteceğini söylüyor yani. Astımı olduğu için tozlardan inanılmaz rahatsızız. Yani yolların halini görüyorsunuz. İnanın arabaları sürekli altlarını vuruyoruz yani. Dün arabanın altını bırakacaktık resmen.
1997 yılından beri Erikli sakiniyiz biz. Daha önce kooperatiften memnun değildik. Kooperatifi feshettik. Belediyeye her şeyi devrettik. Geldi geleli de hiç maşallah bir iyiliğini görmedik.
Ancak para topluyorlar.
Kooperatifimiz gene iyi kötü yolları parke taşı yapmıştı. Geldi onlar da bozdu, su çekiyorum diye. Su da eski sudan daha kötü. Onu da söyleyeyim yani, şey de bilsin. Analiz yaptırdım eski suyla yeni su. Eski su yeni sudan daha temiz idi. Suyumuzu da yapıyorlar diye kazdılar, ettiler, yollarımızı bozdular. Yolları da yapmıyorlar. Geçenlerde de buradan bir sel aldı. Bizim eve buradan, şuradan komple girmiş. Girin evin içine bakın, hiçbir şey bırakmadım. Her şeyi attık. Bütün mobilyaları attık. 15 santim çamur temizledik evin içerisinde. 15 santim. Ondan sonra belediye gelmiş, ne yapacağım? Ne yapacaksın işte, gel evi temizleyebilecek misin? Niye? Sel niye akıyor? İşte bu yolları yapmadıkları için. Akarlarını vermedikleri için. Yani hiç doğru sahile gidiyoruz. Pislikten geçilmiyor. Tamam güzel geliyorsun, sabahları çöpleri topluyorlar görüyorum ben ama ya bir de ondan da olmuyor ki, biraz insanlara eğitim verin. Atmasınlar oralara. Yapmasınlar. Bazen görüyorum yaşlı yaşlı insanlar o kumdan çöpleri topluyorlar. Belediyede dolaşsın zabıta, insanlara söylesin orada kardeşim atmayın. Kimse ikaz etmiyor. Jandarmaya bildirsinler. Jandarma arada bir girsin veyahut da zabıta girsin. İkaz etsin insanları. Arıtma ha, arıtma.
Bir koku yapıyor bazen, aman yarabbim geçemiyorsun o arıtma tesisinin yanından, geçemiyorsun kokudan.
Erikli'de tek sorunumuz toz ve arıtmanın olmayıp kokunun çok yoğun olması. Çarşı tarafına hiç gidemiyoruz. Bizim buralarda çok olmasa da çarşı tarafında gezmeye gittiğimizde o kokudan midemiz bulanıyor. Çok mıcır var, korkuyoruz, mıcırlardan taş geliyor. Ben 50-55 yıldır çocukluğumdan beri Erikli'deyim. Uzun süredir Erikli'deyim. Mesela kum bizim geldiğimiz zaman çok temizdi. Şu anda kum da çok pis. Yani eskiden kooperatif zamanında bir temizlik vardı ama şu anda hiç kumda bir temizlik olayı yok. Herkes pisliğini bırakıp gidiyor. Biz insanlarla münakaşa ediyoruz bu konuda. Erikli'nin zaten imara açılmasını bu kum taşımayacak yarın öbür gün. Ne kanalizasyon taşıyacak ne kumdaki yoğunluk taşıyacak. Daha çok kirlenecek. Denizimiz de kirlendi zaten. Eski pırıl pırıllığı yok denizin.
Çadırı kurduk. Şurada gördüğünüz gibi. Kamping alanları sürü çok var ama kullanışsız çoğu. Yani benim anladığım gördüğüm kadarıyla. Yani biz de buraya kurduk. Buraları kurmak yasakmış herhalde. Jandarmanın <laughs> gelmesini bekliyoruz. Yani kursun kaldırsın, başka yere gideceğiz. Tek sıkıntı şu an çadır yeri ya. Jandarmalar kaldırıyor. Yani biz genciz. Maddi, ekonomik falan. Böyle kampingler de pahalı. O yüzden böyle kuruyoruz. Buradan da kaldırtıyorlarmış herhalde. O yüzden vallahi bilmiyoruz ne yapacağız. Tek sorun bence o ama denizi falan harika. Ben çok beğendim. Çok memnun kaldım.
Arka tarafta insanların kamp yaptıkları yerler var. Sanırım göl çevresi iğrenç kokuyor. Hani kanalizasyon sıkıntısından dolayı mı bilmiyorum ama gerçekten çok kötü kokuyor. Buna karşı bir önlem ya da herhangi bir çözüm bulmaları lazım bence.
Saros Körfezi sonuç itibariyle doğal güzellikleri açısından sadece Türkiye'nin değil dünyanın en önde gelen noktalarından bir tanesi. Fakat gerek yerel yönetimlerin gerek yapılan birçok çalışma burada Saros Körfezi'nin zaman içerisinde tüketilmesini, yok edilmesini ve bizim çocuklarımıza, torunlarımıza miras bırakacağımız en güzel noktalardan bir tanesini tamamen yok olmanın eşiğine getirmiş noktada. İşte yakın zaman içerisinde burada başlatılan belirli liman çalışmaları var. Ve hizmet konusunda gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
Sular patlıyor, yollar rezalet, yıkılır, yapılmaya çalışılır, yapılamaz. Düzen yok, bir çöp toplama yoktur mesela, hiçbir zaman düzene girmemiştir. Su her zaman sıkıntıdır, eşyalar çürür tuzlu sudan. Hani şebekeyi verdiler ama o şebekeler bile sürekli patlıyor. Kireç basıyorlar ve hepimiz mahvolduk. Yani herkes hasta gibi bir şey yani. Kötü. Hani burası tatil beldesi falan olmaktan çıktı. Eski bakir kalsa, insan gelmese buraya, burası mükemmel bir yerdi. Yani köy kalacak, bakir kalacaktı. Ama yok. Para olayı var ya, insanlar para kazanmak için algısız vergisiz Ev kiralıyorlar ve biz ev sahipleri olarak şu anda evi satıyoruz ve gidiyoruz. Gitmek için uğraşıyoruz. Gidemezsek biz de kiraya vereceğiz. Kimse yokken çok güzel burası. Tertemizdi, su çok güzeldi. Herkes birbirini tanırdı, sabah selam verirdi. Herkes birbirine yardım ediyor. Şimdi şu anda kimse kimseyi takmıyor. Kimse kimseyi görmüyor.
Erikli'de bu su olayı 2-3 yıllık bir mesele. Daha önceden su boruları döşendiği halde 2 yıldır 3 yıldır bir şey yapılmadı. Ama bugün bakıyorsun yaz ortasında insanlara çivi çakmak yasakken belediye araçları büyük gürültü çıkararak toz toprak içinde, üstelik Erikli'nin en kalabalık olduğu bir zamanda inşaat faaliyetleri yürütüyorlar, yol yapım faaliyetlerini yürütüyorlar. Diğer tarafta baktığında sahil gerçekten de parası olanların artık işgal ettiği bir yer konumuna gelmiş vaziyette. Yani bizim eskiden anayasamızda sahiller halkındır. Belirli bir mesafeye kadar yapılaşma yasak olduğu halde bugün kumlar dahi satılmış vaziyette ve insanlar oraya girebilmek için para ödüyorlar. Bu da Erikli için hoş bir durum değil. Yine en büyük sorunlarımızdan bir tanesi, biliyorsunuz burada bir arıtma sorunu var. Yani bizim sitemiz her ne kadar uzak bile olsa zaman zaman rüzgar estiğinde arıtmanın kokusu buralara kadar gelmekte. Bu Erikli'de yaşayanlar için gerçekten bir işkence. Aynı zamanda da bir sağlık sorunu. Arıtmadaki o pisliklerin halkın söylediğine göre denize akıtılması başlı başına bir facia.
Aynı zamanda son birkaç yıl içerisinde su konusunda belirli hizmetler verilmeye çalışıldı. Yayla köyünden buraya aktarılan bir su kaynağı söz konusu ama bu su kaynağının da burada topluma, yaşayan halka ulaştırılması noktasında çok fahiş ücretler ve abonmanlık ücretleri talep edildi. Verilen bu hizmetin aslında tüm halkın ücretsiz alması gereken ortak bir hizmeti olduğunu savunmaya çalıştık. Fakat yerel yönetim belirli gerekçelerle buradaki hizmeti bize gerçekten yüksek fiyatlarla satmaya çalıştı. Bu konuda aslında somut bir sonuç elde edilemedi. Geçen yıl içerisinde su altyapısında yapılmış olan çalışmalar için verdiğimiz ücretlerle alakalı halen devam eden bir takım davalar ve hukuki girişimlerimiz var. Bu girişimler henüz net olarak sonuçlanmadı ve zorunlu olarak dayatmayla ödetilen ücretlerin geri iadesi konusunda da herhangi bir sonuç henüz alamadık.
Buranın en büyük sorunu çocukların oyun alanı olmaması. Gerçekten insanlar birbirine düşüyor, kavga ediyorlar. Cennet Erikli'mizi cehenneme çevirdiler. Cennetimizi biz geri istiyoruz.
Bir iki tane daha top sahası olsa hiç böyle sıkıntı çekmeyeceğiz. Birkaç kere söz veriyoruz temizleyeceğim demişlerdi ama temizlemediler. Biraz memnunum ama Temizlerlerse çok memnun olurum. Yani bir tane kapalı salon açılmasını isterdim.
Biz oyun alanı falan istiyoruz. Oynayacak hiçbir alan yok. Herkes herkesin evinin orada toplanıyor. Bu yüzden zaten bir yere gidemiyoruz artık.
Kavga çıkıyor.
11 yaşındayım ve şu ana kadar kendime hiç güzel bir burada oyun alanı bulamadım. Bunu da yetkililerden talep ediyoruz.
En büyük sorun yerel yönetimin eksik kalması. Burada mücavir alan adı altında mücavir alanlara da belediye şu koşullarla şöyle şöyle hizmet götürür dendiği halde üvey evlat muamelesi görmesi ve yıllardır mücavir alanı öne sürerek hiçbir hizmet gelmemesi. Altyapı sorunumuz, arıtma sorunumuz, sahillerin işgali, su problemi, problemi açan kendileri problemi onarmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ve onu yazın bu sıcağında yapıp sanki bir lütufmuş gibi bize sunuyorlar. Bu su için yolları kendileri kazdılar zaten. O su meselesinin de suyu çıktı. Suyu çıkan bir su meselesi için tekrar yolları kapatmak zorunda kaldılar ki bunları eğer kalkıp sezon başlamadan yapmış olsalardı o büyük selde kimsenin evini su basmazdı, kimse mağdur olmazdı. Düğünden sonra kına yakıyoruz. İnsanların burada olduğu dönem inşaat yapılıyor. İnsanların sabahın 8'inde başlıyor bu iş makineleri çalışmaya. Yaptıkları yerlerde arkalarını döndükleri zaman bozuluyor. Şekil A arkamda bizim yolumuz yarıya kadar yapıldı. Yarısı asfalt bitti bahanesiyle yarım bırakıldı. Acaba <laughs> diyorum sevgili başkanım bize subliminal mesaj mı yolladı? Hani senin yolunu buraya kadar yapar burada bırakırım diye. Başkan, yaptığın her şeyi alkışlamasını biliriz ve teşekkür ederiz. Yaptığın her şeyi alkışlarım ve teşekkür ederim. Ama gerçekten bizim sesimize ses ol. Bizim duygularımıza, bizim hissettiğimiz şeylere bir Eriklili olarak, üstelik siz de bir Eriklilisiniz, Erikli'de eviniz var. Empati kurun ve bu insanların ne yaşadığını gelin lütfen kendi evinizde bir hafta sonu geçirerek, özellikle hafta sonu diyorum, bugünü birlikçiler falan ve sahilde bir yürüyün başkanım. Yürüyün ve insanların neler yaşadığını empati kurun, yaşayarak görün. Gerçekten problemler bitecek gibi değil ama bir tanesini halletmiş olsanız inanın diyeceğiz ki arıtma problemimiz çözüldü. Altyapı sorunumuz çözüldü. Suyla alakalı sıkıntı bitti, yollar bitti. Biz gerçekten burada yıllardır 35 senelik bir Eriklili olarak her geçen yıl biraz daha kötüye gide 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 dibi bulduk. Tam diyorum ki dip oldu. Bir bakıyorum bir dahaki sene daha kötü bir şeyle karşılaşıyoruz. Ve insanlar burada mutlu olmaya, dinlenmeye, stres atmaya geliyorlar. Her gelen insan mutsuz. Ev sahibi arkadaşlarımın çoğu bu sezon evini açmadılar. Şimdi bu bütçe meselesi. Erikli'nin gerçekten ciddi anlamda büyük bir kazancı var. Eğer Erikli'den kazanılan para Erikli'deki işler için harcanmış olsa, Erikli'nin kazancı Erikli'ye harcanmış olsa bunlar problem olmaktan çıkar. Ama başkanımızın bir deyimi var. Bir şeyde meclis toplantısında söylemişti. Ben Keşan'ın parasını Erikli'ye yedirmem diye. O zaman biz de diyoruz ki Erikli'nin parasını niye Keşan yiyor? Erikli'nin parasını Erikli'ye harca, biz kendi göbeğimizi keselim, bir fon oluştur Erikli için. Biz Erikli'nin ihtiyaçlarını oradan temin edelim. Bizden de destek alın. Biz sivil toplum kuruluşu olarak yanındayız. Bizim niyetimiz sizi eleştirmek, sizi küçük düşürmek veya size hakaret etmek değil. Bizim derdimiz üzüm toplamak, bağcıyı dövmek değil. Üzüm toplayalım ya, şurada güzel bir üzüm var, toplayalım. Bize söz verdiniz, dediniz ki iki yerin ruhsatı var, iki yerin dışında başka kimsenin ruhsatı yok. Onlara iptal olduğu zaman da sahillerde bu işgalcileri göremeyeceksiniz dediniz. Biz 100 kere şikayet ettik ama her geçen gün sahilin işgali devam ediyor. Ve insanlar sürekli denize girerken kavga etmek zorunda kalıyor. Kurallara uyarak bir denetim eksik. Mesela işte şuradan arabalar hafta sonu şuraya park ediyor yan yana yan yana. Oradan bir engelli denize giremiyor. Pusetli birisi denize giremiyor. Arabalardan geçemiyor. Yahu ya elemanınızı arttırın ya cezalar biraz caydırıcı olsun. Jandarmayla, sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapın. Kabul etseniz de etmeseniz de biz Erikli'de var olan bir kuruluşuz. Size de yardıma her zaman hazırız. İyi ve olumlu şeylerde. Ama yanlış veya eksik olan şeyleri de eleştireceğiz. Bu benim en demokratik hakkım.